Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Üsküdar'da kendi adıyla bilinen cami bahçesindeki türbesinde metfun bulunan İstanbul'un bilinen evliyalarından Fenai Ali Efendi ile ilgili videoyu paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Fenai Ali Efendi Kütahya'da dünyaya geldi. Asıl adı Ali, mahlası Fenai'dir. Ailesi ve tahsil durumu hakkında tarih kitaplarında yeterli bilgi yoktur. Ailesinin seyit olduğu söylenir. İstanbul'a gidip Celvetiye Şeyhi Selami Ali Efendi'ye intisap etti. İcazet aldıktan sonra gittiği Manisa'da bir cami ve tekke yaptırarak irşat faaliyetlerine başladı. Mürşidi Selami Ali Efendi'nin vefatı üzerine 1692'de İstanbul'a döndü ve şeyhinin Üsküdar Selamsız'daki tekkesinin postnişin oldu. Dervişleriyle beraber Baltacı Mehmed Paşa'nın Prut seferine ordu şeyhi olarak katıldı. 1711 Selamsız'daki tekkeyi başka bir şeyhe bırakarak Üsküdar Pazarbaşı semtinde inşa ettirdiği ve kendi adıyla bilinen tekkeye taşındı. Burada 32 yıl irşatta bulunduktan sonra vefat etti. Tekkenin yanında bulunan türbesindeki tarih manzumesi bir süre Edirne kadılığında bulunan Kilisli Hüseyin Efendi'ye aittir. Hüseyin Efendi onun vefatına Kıldı Esti Said Fenai Daire Firdevsi makam mısrası ile tarih düşürmüştür. Fenai Ali Efendi'nin Prut seferi esnasında taşıdığı bayrak sandukasının üzerine örtülmüş ve kendisine verilen sancak da başucuna dikilmiştir. Fenai Ali Efendi Celvetiye tarikatı usulünde ictihatta bulunarak Celveti tacının terklerinin sayısını besmelerinin harflerinin sayısına yani 19'a çıkarmıştır. Tacın tepe kısmı turuncu, diğer tarafı yeşildir. Fenai Ali Efendi'ye Celvetiye'nin bir kolu olan Fenaiye adlı bir tarikat nispet edilmese de bu kol müstakil bir tarikat haline dönüşememiştir. Ölümünden sonra halifesi Abdullah Rıfkı Efendi, Rıfkı Efendi'nin oğlu Mehmet Nazif Efendi ve Hattat Mehmet Şakir postnişin olmuş, ardından Celveti'nin Haşimiye şubesinin merkezi Bandırmazaliza Tekkesi'nin postnişini Şeyh Mehmet Efendi Meşihati devralmıştır. Tekkenin son şeyhi ise Mehmet Şakir Efendi'dir.
Tekkenin ayin günü çarşamba günüdür. Fenai mahlası ile şiir yazan Ali Efendi'nin mürettep bir divanı olduğu söylenmekteyse de eski kaynaklarda böyle bir bilgiye rastlanmamaktadır. Hüseyin Vassaf'ın Sefine-i Evliya kitabında yer alan bir ihalesiyle Osmanlı müelliflerindeki bir beytine bakarak onun şairliği üzerine bir hüküm vermek güç olmakla birlikte bu ilahilerin ondaki dini hissiyatın samimi ifadeleri olduğu söylenebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.